Sevgili öğrenciler, herkese merhaba. Artık maydanoz marketten, pazardan almaya son. Kendi maydanozumuzu kendimiz üreteceğiz, kendimiz yetiştireceğiz. Çok basit. Artık evlerimizde, balkonlarımızda bunu kolaylıkla yapabiliriz. Evet, bu amaçla satılan aktarlarda satılabiliyor bu tohumlar. Ben oradan aldım, aktardan aldım. Çok da uygun fiyata satılıyor. Evet, bu paketi alıyoruz. Bundan sonraki işlemleri sırasıyla göstereceğim. Öncelikle maydanozlar ekeceğimiz bir saksımızın veya geniş bir kabımızın olması gerekiyor. İçinde temiz, güzel bir toprak olması yeterli. Öncelikle ben bunu suladım. Çünkü tohumları atmadan önce sulama, zeminin nemli olması çimlenmeyi daha çabuk artırıyor ve hızlandırıyor. Evet, bu şekilde sulamamı yaptım. Birazdan tohumları serpeceğiz üzerine. Maydanoz yetiştirmek için göstermiş olduğum büyük kap gibi kapların olmasına gerek yok saksıların. Bu şekilde olan saksılara da yapabilirsiniz. Eğer maydanoz ekiminde hazır saksı kullanacaksanız altlarında bunların drenaj delikleri var. Yani suyun boşaltılacağı. Bunlar için ayrıca gerek yok. Sadece açık olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Ama biz bu şekilde bir eğer kap kullanıyorsak bunların altlarına biz delik açarak ondan sonra içine toprak doldurmamız gerekiyor. Maydanoz tohumlarını paketinden çıkarttık. İşte elimde gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçük tohumlar. Bunları zemini ıslattığımız saksı veya kabın içindeki toprağın üzerine serpiştireceğiz. Serpiştirirken nasıl yapıyoruz? Bakın şöyle elime tutuyorum bunları. Şöyle baştan itibaren sizin seçiminize göre, yani ne kadar sık, eğer çok sık olursa aralıklarla dikmemiz gerekiyor. Böyle serpiştiriyoruz. Çok sık olmaması gerekiyor. Çok sık olursa bitkinin büyümesi yavaş olabilir. Bu şekilde belli bir sırayı takip ederek dikimimizi, tohumlarımızı toprağa döküyoruz.
Evet, sadece böyle tuz serper gibi serpeceğiz. Toprağın üzerine tohumlarımızı serpiştirdik. İstediğimiz ölçüde, eğer sık seviyorsak sık maydanozlarımız olması için sık aralıklarla tohumlarımız olması gerekiyor. Eğer biz böyle seyrek olsun, daha kuvvetli olmasını istersek bitkinin de biraz tohum aralıkları uzak olacak. Ben biraz sık diktim. Sık olmasını tercih ediyorum. Daha bol ürün aldığımı düşünüyorum. Evet, tohumlarımızı serpiştirdikten sonra üzerini toprakla kapatacağız. Daha önceden hazırlamış olduğum benim bir toprak var. Bu toprağı üzerine serpiştireceğiz. Bunun için kürek veya herhangi bir böyle büyük kaşık da kullanabilirsiniz. Evet, tohumlarımızı serpiştirdikten sonra üzerlerinin kapatılma işlemi kaldı. Son işlemimiz, sonrasında sulama yapacağız. Evet, ben onun için daha önceden böyle bir kaba ayrı bir toprak ayarladım. Çocuklar, toprağa elimiz değsin. Toprakla haşır neşir olmak çok güzel, çok sağlık. Artık her şey organiklikten çıkıyor ama biz organik olması adına toprakla buluşmamız gerekiyor. Ve toprağı biz ne kadar çok seversek, toprakla haşır neşir olursak o kadar da çok ondan istifade edebiliriz, faydalanırız. Evet. Evet, topraktan elimle bir avuç alıyorum ve şu şekilde kapatıyorum üzerini. En fazla 1 santim olacak şekilde kapatıyorum. Boşluk kalmadan. Dediğim gibi bunun için kürek de yararlanabiliriz ama biz toprakla oynamamız lazım. Hem oynayacağız hem ürünlerimizi burada yetiştireceğiz. Evet, bu şekilde tamamını ne yapacağız? Kapatacağız. Bir elimle kamerayı tuttuğum için biraz zorlanıyorum. Evet, bu şekilde şöyle hafiften elimizle tesviye edelim, düzenleyelim. Çok fazla üzerine kalınlık olmamasına dikkat edeceğiz. 1 santimetre dediğim gibi olması yeterli. Evet, burada alıyorum. Hop, buraya yerleştiriyorum. Sizler bunu saksı içerisindeki topraklarınız daha az bir şekilde olacağı için orada da yapabilirsiniz. Oradan alıp yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde kapatmaya devam ediyorum.
Evet, tohumlarımızın üzerini kapattık. Son bir işlemimiz kaldı. Evet, tohumlarımızı sulamak. Zemini önceden ya tohumları serpiştirmeden önce hatırlıyorsunuz zemini sulamıştık. O yüzden çok fazla sulamamıza gerek yok. Daha sonrası için tohumlar fide olduktan sonra o zaman farklı sulamalar yapacağız. Ama şu anda hafiften şöyle göstereyim. Bu şekilde su verebiliriz. Eğer böyle fısfıslarınız varsa evde onlarla da sıkıp yapabilirsiniz. Ben şu anda bu şekilde her yerini sulayacağız. Evet sevgili çocuklar, dikmiş olduğumuz maydanoz tohumları gördüğünüz gibi çok güzel çimlenmişler. Havalar çok güneşli geçmedi. O yüzden biraz daha geç gelişimini sürdürüyor. Evet, devamında bu şekilde ilerleyen safhaları da göstereceğiz inşallah. Evet, şimdilik bu kadar çekelim. Evet sevgili çocuklar, maydanozlarımızın yaklaşık 20 gün sonra gelmiş oldukları seviye bu şekilde. Evet sevgili çocuklar, maydanozlarımızın 24 gün sonra ki gelmiş oldukları seviye. Havalar biraz serin gittiği için gelişimlerini hızlı tamamlamadılar. Hava sıcak olsaydı daha bu süre kısa olabilirdi. Şu anda gayet güzel görünüyorlar. Evet çocuklar, şöyle daha yakından göstereyim. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.